Yapıyorsunuz?
Şarkı söyleyeyim mi sana?
Ali'cim sen ne yapıyorsun? Ali. <laughs>
Mehmet amca sana şarkı söyleyeyim mi?
Lütfen Ali.
Mehmet amca biz de sana şarkı söyleyelim hadi.
Lütfen Ali. Ali lütfen Ali. Ali lütfen.
Mehmet amca.
Ali yerim seni Ali.
Ali.
Ali yiyeceğim seni Ali.
Mehmet amca lütfen.
Ali. Ali.
Ne?
Bana bak bakayım. Bak buna bak bir dakika. <laughs> Ali kameraya merhaba de Ali.
Ya neden ya?
Merhaba de kameraya. Hadi bak bunları Facebook'a açacağım bunları ama.
Beni yap beni. Şarkı söyleyeyim mi sana Facebook?
Söyle bakayım.
Köpek uçmak istemiş, bir gün kargaya gitmiş. Karga ona anlatmış, bizimki de inanmış.
Arkadaşım eşeği.
Söyle.
Arkadaşım eşek, arkadaşım eşek.
Arkadaşım eşek.
Arkadaşım eşek, arkadaşım eşek.
Seni çok
Ne, ne yapıyorsun arkadaşım eşek, arkadaşım eşek.
Kaçtır saymadık saymadık.
seni çok seviyorum.
Seni çok seviyorum.
Bir şey, başka bir şey söyleyebilir miyim?
Söyle dayıcım.
Ee, şey söyleyeyim ben.
Hadi sen söyle, senden sonra.
Köpek uçmak.
Ee, havalar süzülürmüş, ataya süzülürmüş.
Senden sonra Onur söyle.
Atadan Nura'ya, Nura'dan Mara'ya, Mura'dan bana.
Bu kadar mı? Şimdi Onur'u alalım. Tamam sen otur oraya. Onur geç sen şimdi oraya.
Ben dua okuyacağım.
Tamam sen de gel buraya Ali şimdi.
Subhaneke Allahümme ve bihamdik ve tebarek esmik ve teala ceddik ve la ilahe gayrük. Huvallahu ehad. Allahu samed. Lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu kufuven ehad. Bitti mi Mehmet amca?
Bitti Mehmet amcası. Bir de şarkı söyle şimdi.
Tamam. Köpek uçmak istemiş, bir gün kargaya gitmiş. Karga ona anlatmamış, bizimki de inanmamış. Tırmanmış koşa koşa annenin yanı, annesinin yanına. Annesi onu öpmüş, sarılmış, öpmüş, köpürürken kartalın yanına gitmiş, düşmüş, ölmüş. Köpek de onunla gülmüş. Ha ha.
Hu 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 hu.
Ho ho diye ağlamış.
Hadi Ali hu hu yap Ali.
Bitti.
Ali hu hu yap Ali. Hadi Ali. Hu hu. Tamam.
Ben de yapayım.
Hadi seyredelim şimdi. Gelin seyredelim. Başla.
Ho, ho, ho.
Hav hav.
Hadi oğlum sen sıra.
Sıra sende Onur. Sıra sende Göknur. Sıra sende Merve.
Goril.
Dur be. Hadi.
Sıra sende Onur. Ali.
Ben şarkı söylerim. Ben tuvalete giderim. Yastıklar oynarım. Susun ya.
Hadi seyredelim. Gelin. İlk önce ben. Ben dayıyım değil mi? Amcayım ben.
Evet sen amca.
Hadi şimdi dönüyor. Hadi Ali başla bakayım.
Hadi başlayalım.
Ali konuş benimle bakayım.
Konuş bakayım Ali.
Hadi.
Dayı şarkı söyleyeyim mi?
Söyle dayısı.
Söyle söyle.
Ataya süzülmüş.
Ben şarkı söyleyeyim.
Ataya.
Ya dur dur.
Süzülürmüş.
Dur karıştı, kafası karıştı dur.
Gangnam Style.
Gangase hadi.
Hop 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 Gangnam Style.
Six
Hop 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 hop.
Hop hop hop.
Baba
Gangnam Style.
Sexy lady. Hop hop hop. Hop hop hop. Aa.
Hadi yeter. Yeter tamam.
Herkes böyle yapıyor bu şarkıyı.
Söyleme sus. Söyleme sus. Söyleme sus.
Bak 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 bak.
Dur.
Çek elini çek elini çek.
Şimdi bak. Bakın bak bak.
Ali Onur oraya git Onur.
Ben seni çekiyoruz, seni çekiyoruz. Ee, ne çekiyoruz?
Sırada bana
Tuttu fırlattı kalbimi. Ez
Beni çek.
Hepiniz çekiyorum.
zamanla geçer.
Ah, dayı beni de çeker.
Sen de git oyna oraya. Sen de git oyna. Hadi.
Hadi.
Ha. Onur'la beraber oynayın. Abi kardeş kardeş hadi.
Öyle gibi. Öyle gibi. Fırlattı kalbimi. Tuttu fırlattı kalbimi.
Oraya gidin. Lütfen oraya gidin.
Ama izin vermiyor internet.
Oraya gidin oraya.
Ya ama izin ver.